Dikkatli İzle kanalından merhaba arkadaşlar. Call of Duty Mobile 9. sezonunun etkinlik görevlerinde tamamen dolu görevlerinde size şöyle bir şey diyecek. Patlayıcı uzmanını geçtikten sonra SMRS ile 5 düşman öldür. Bu dediği SMRS roket bildiğiniz ama böylemesine yazmışlar. Neyse, göstereyim roketin hangisi olduğunu. Roketimiz aşağı gelebilirsek gelmiyor. Roketimiz şu arkadaşlar. Bunu etkinleştirip görevi yerine getirebilirsiniz. Bunun dışında tamamen dolu sezonluk görevinde şöyle bir şey de var. İntikamdaydı, pardon. İntikamdaki görevlerden birisi lazer takılı vurucu ile 10 düşman öldür. Vurucu dediği silah arkadaşlar şu oluyor. Bildiğiniz pompalı silahlardan herhangi birisi. Yani bunlardan herhangi birisini alıp 10 düşman öldürünce görevinizi yerine getirmiş oluyorsunuz. Bunun dışında bir de etkinlik görevlerinde daha ilk başlarında, yani oyun güncelleştiğinde bize hayatta kalma seti gibi bir sezonluk görevi vermişti. Bundaki görevlerin çoğunu arkadaşlar şu anda etkin olan mod olan Battle Royale'da Warfare adlı modumuzda gerçekleştirebiliriz. Yani bütün görevleri bunda yapabilirsiniz. Hem daha basit hem daha kısa yoldan yaparsınız. Klasikte yaparsanız zamanınız bayağı alır ve ölme olasılığınız çok yüksek. Çünkü prof oyuncular çok var oyunda. Bu yüzden Warfare'da yaparsanız öldüğünüzde tekrardan doğduğunuz için göreve devam edebilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.